Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli dostlarım, geldik yine 2021'in son günlerine. Artık 2 gün kaldı. Değerli kardeşlerim, ve şu anda muhasebe yapma zamanı geldi. Geçen bir yıl ömrümüzü nerede harcadık, nerede kazandık ve ne şekilde kazandık? Helal yollardan mı kazandık, haram yollara mı yöneldik? Bunların hesabını yapma zamanı geldi. Artık ömrümüzden bir yıl daha geçti. Belki seneye bu vakitler dünyada işimiz tamamlanmış, ahirete intikal etmiş olabiliriz. Kim bilir? Değerli kardeşlerim, milli piyango ve şans oyunları evet haramdır. Günümüzde çok yaygın bir şekilde haram olduğunu bile bile ve biz buna hayaller kurarak bunun peşinden gidiyoruz. Çünkü rızkın Allah'tan olduğunu hatırlamıyoruz. Rızkı veren Allah'tır. Ve rızık endişesi yaşıyoruz. Niçin rızık endişesi yaşıyoruz onu da anlamış değilim. Aç kalma korkusu yaşıyoruz. Seni yaratan Rabbin sana vaat ediyor. Rızık Allah'tandır. Rızkı Allah verir. Eğer Allahu Teala yaratan kulunu hiç aç bırakır mı? İmtihan eder. Sen sabredersen kazanırsın. Açlıktan Allahu Teala imtihan eder. Ama bunun bilincinde olmalıyız. Değerli kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allah'ın size indirdiği, sizin de bir kısmını helal, bir kısmını haram kıldığınız rızıklar hakkında ne dersiniz? De ki bunun için Allah mı size izin verdi yoksa Allah'a iftira mı atıyorsunuz? Allah'ın helal kıldığına nasıl haram diyebiliriz veya Allah'ın haram kıldığına nasıl helal diyebiliriz? Bunu dersek dinden çıkmış oluyoruz. Allah korusun. Eğer o peygamber bize aften bazı sözler uydursaydı, diğer bir ayet-i kerimede biz onu kıskıvrak yakalayıp can damarını koparır, helak ederdik. Hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Celle Celaluhu bu şekilde uyarıyor. Evet, Ya bizim halimiz ne olacak? Allah Celle Celaluhu Nahl suresinde dillerinizin uydurduğu yalana dayanarak bu helaldir, şu haramdır demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş oluyorsunuz. Kuşkusuz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Allah'a iftira atmayın kardeşlerim. Şu helaldir, şu haramdır demeyin. Onun yetkisi ancak Allah Celle Celaluhu'ndedir. Evet kardeşlerim, burada da Kur'an-ı Kerim var. Bunun hükmüne uyarsak yarın ahirette karşılığını göreceğiz. Evet, zayıfız. Dinimizi yaşamakta biraz zayıfız. Kendi aklımıza göre dinimizi yorumluyoruz. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete bakacağız. Bize yol gösteren Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden ve yolundan gideceğiz. O zaman Allahu Teala bizden inşallah razı olur. Nisa suresinde buyuruyor Rabbimiz, ihtilaflı bir işin hükmünü öğrenmek için Kur'an'a ve sünnete bakın. Değerli kardeşlerim, falanca şöyle demiş, filanca böyle demiş. Bunları bırakın. Biz, önce kendi nefsime söylüyorum. Biz ne haldeyiz? Biz kendimizi kurtarabildik mi? Biz kendimiz için ne yaptık? Allah rızası için ne yaptık? Falana bakarak İslam bu demeyin, Müslümanlık bu demeyin. Kardeşlerim, biri bir yanlış yaptığında onu onun yüzüne vurmayın. O namaz kılıyordu, hırsızlık yapıyor. Kardeşim, o namaz kılıyordu, iftira atıyor. Kardeşim, sen ne haldesin? Ben namaz kılmıyorum ama öyle şeyler yapmıyorum. Ben ibadet etmiyorum ama benim kalbim temiz. Hadi oradan kardeşim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi haşa pis miydi? O namaz kılıyordu. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz buyurdular ki, ey Allah'ın Resulü, helak olacaksınız. Allahu Teala sizin gelmiş ve geçmiş günahlarınızı affettiği halde niçin bu şekilde kendinizi yoruyorsunuz dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a layık şükreden kul olmayayım mı ya Ayşe diye buyuruyor. Ya biz ibadetlerimiz eksik, namazlarımız eksik, kendimizi düzeltemiyoruz. Başkasında bir kusur bulduğumuzda hemen, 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 hemen hiç durmadan, kendimize bakmadan ağzımıza geleni söylüyoruz. Kendini düzelt, aileni, akrabalarını, komşularını İslam'a davet et. Kardeşlerim, ömür çok kısadır. Göz açıp kapadığında nasıl kısa? Akşam uyuyoruz, gece olduğunda yatıyoruz yatağa ve sabaha belki uyanamayabiliriz. Değerli kardeşlerim, ölüm uykunun eşidir. Uykuya daldıktan sonra seni uyandıran Allah'tır. Neticede ölüm uykunun kardeşidir. O yüzden kardeşlerim, bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. Ahirete intikal ettikten sonra orada ibadet yok. Orada sadece Allah'a kulluk var. Sadece Allah'a kulluk var. Burada ibadet var, Allah'a kulluk var. Ebedi alem sonsuz bir alemdir. Evet, eksiklerimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Allahu Teala ya önce iman, hakiki gerçek manada iman, ondan sonra salih ameller, akrabaya, eşe, dosta yardım kardeşlerim. Allah bizleri güzel ahlaklı olmayı nasip etsin. Güzel ahlak her şeyden önemlidir. Önce beş vakit namaz ve onun akabinde tabii ki önce ahlakın güzel olacak. Ve Allah'ın emri olan beş vakit namaza devam edeceğiz. Ve nitekim Rabbimiz buyuruyor ki, beş vakit namaz kişiyi kötülükten, fuhşiyattan, her türlü çirkin ve pis işlerden alıkoyar. Lakin seni alıkoymuyorsa kıldığın o beş vakit namaz, namazında eksiklik vardır. Allah'ın huzuruna çıktığımızda eğer acele acele namaz ediyoruz, kılıp hemen çabuk bitsin kılayım diyorsan o namazında eksiklik var. Kimin huzurundan kaçıyorsun? Kimin huzurundan kaçıyorsun? Aman iş bekler, işimi önce yapayım, namazı tehir edeyim. Kardeşim, namaz kılmak işine engel olmamalı. İşini ona göre ayarlamalısın. Allah bizleri doğru yoldan ayırmasın. Rabbim bizleri kendine layık kul, peygamberimize layık ümmet eylesin. Allah'a emanet olun. Milli piyangoya hayır. Rabbim bizleri onlardan uzak eylesin. Nasıl ki